Buradaki bütün TYT fizik, TYT kimya, TYT biyoloji konularını hiçbirinizden istemiyorum. Hiçbirinizden. Sosyal de yazmış mı? Evet yazmış. TYT tarih, TYT coğrafya, felsefe din yazmamış. Hiçbirini istemiyorum. Eğer isteseydim zaten biz yazardık. Bakın chat. 11 konularına geleceğim. Az kaldı. Ama TYT adına önce bir konuştuk, anlaştık mı sizinle? Türkçenizi biz dağıttık zaten. Karşınıza ne çıkarsa onu istiyorum. Matematiğinizi biz dağıttık zaten. Karşınıza ne çıkarsa onu, eğer matematik gibi bu şekilde 20 net civarı yapan bir genç varsa Ayşegül'ün yazdığı gibi onlar önden gidecekler. Buradaki farklılıklarınız oluşacak işte. Geometri yazdığımız gibi ilerlemeniz en kötü ihtimal üçgenler bitecek. Şimdi gelir de Eslem bana derse ki ama hocam ben fende çalışmak istiyorum. Ben istemiyorum. Sosyalde çalışmak istiyorum. Ben istemiyorum. Bu kadar şeyi halledeceğiz diye bu matematiğin içinden çıkamayız biz. Geometri ölecek kalır. Anlaştık mı? Anlaşmışızdır.